Hem İstanbul'da hem Ankara ofislerinin önünde grev pankartımızı astık. İşverenden makul bir teklif gelene kadar da grev pankartımız burada olmayı sürdürecek. Tüm müzakere süreci boyunca işverenin özellikle ücretle ilgili en ufak bir talepte dahi bulunmaması, bir teklif sunmaması üzerine süreç tıkandı. Üyelerimizle beraber aldığımız karar neticesinde 17 Ağustos'ta greve çıktık. Ne istiyoruz? Aslında çok temel ve karşılanabilir taleplerimiz var. Türkiye Cumhuriyeti anayasa ve yasalarına saygı, sendikal hak ve özgürlüklere saygı, işten atılan meslektaşlarımızın işe iadesi ve adil bir ücret. Diliyoruz ki bir an önce de bu gerçekleşir. Tabii bunun da bir takım koşulları var. Sizin vasıtanızla tüm Sputnik okuyucu ve dinleyicilerine seslenmek istiyoruz. Okuyucu ve dinleyici desteği bu süreçte çok önemli. Takip ettikleri bu sitedeki haberleri üreten meslektaşlarımız şu an grevde. Bunu görmeleri ve dayanışma sergilemeleri bizim için çok anlamlı ve önemli. Bunun dışında kamuoyunun genel olarak desteğini arzu ediyoruz ve bekliyoruz.
Sputnik işvereni sendikal hakları ortadan kaldırmaya dönük girişimler ve hamleler yapıyor. Atılan arkadaşlarımız geri alınsın ve ücretlerde insanca yaşanabilecek bir rakam üyelerimize verildiği koşullarda bu toplu iş sözleşmesini imzalayacağız ve grevi sonlandıracağız.